Ajanslara bu kadar da olmaz dedirten bir haber düştü. Hani sosyal medyada 2800 liraya paylaşılan kayısı vardı. Nerede? Kapalı çarşıda. Mısır çarşısında daha doğrusu. Ticaret Bakanlığı bir açıklama yaptı. Gitmişler denetlemişler o işletme, yani kuru yemişçiler var ya. Bakın iyi dinleyin. 600 liraya alıyormuş kayısıyı. 2800 liraya satıyormuş. 2200 lira kar elde ediyormuş işletme. Kesilen para cezası 100 bin lira ile 1 milyon lira arası. Tamam da bu işletme zaten aylık kar kazancı belki 100 milyonun üzerindedir. Bu kadar komik rakamlardan artık vazgeçmemiz gerekiyor. Birincisi. İkincisi, Ticaret Bakanlığı'na şunu sormak gerekiyor. Ya arkadaş, bu etiketler ille sosyal medyada paylaşılınca mı gidip denetleyeceksiniz? Neden daha önce gidip denetleme gereği duymuyorsunuz?